Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet Yayında kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Bugün hile yapmayacağım arkadaşlar. Ee, önceki artık öbür videomda hileyi yapacağım arkadaşlar. Ee, e, önceki videomda ne, ne hilesi yapacağımı söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen e, Clash of Clans'ımıza başlayalım arkadaşlar. Girelim. Gördüğünüz gibi gireriz arkadaşlar. Ee, buradan tamam diyoruz. Evet, ben e, eski çarım o. Ama ben e, yeni çar açtım. Ve sizin için oynamak istiyorum arkadaşlar. Yeni bir başlattım. Bu ilk şeyim. Ee, şimdi şunlar gelsin, biraz öldürelim arkadaşlar. Sizinle biraz e, oyun oynamak istiyorum. Hep hile yapıyoruz. Ben de sıkıldım hile yapmaktan. Sizin için hile yapıyorduk. Artık e, biraz bundan, biraz ondan, hileden ve bazı e, deneylerden falan yapacağız arkadaşlar artık. Ve gördüğünüz gibi saldırıyoruz bir tane. Aslında şuraya bir tane koysak daha iyi arkadaşlar. Size, size de yeni başlayanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle yapmanızı. Zaten direkt alıyoruz. Bir yıldız aldık. Bir tane de şuradan yolladık. Zaten iki üç vuruşta alıyoruz. Arkadaşlar e, bu videoya e, e, bin like gelirse veya yüz like gelirse yüz like gelirse bu videoya kendi çarımı göstereceğim arkadaşlar. Ve bin izlenme gelirse kendi çarımı göstereceğim arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. E, videolarımı e, istediğiniz bir hile varsa, istediğiniz bir oyun ve işte bazı ve benzeri şeyler varsa söylemeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi e, iksir toplayıcıyı da aldık arkadaşlar. Hemen bunu da aldık arkadaşlar. Clash of Clans. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hmm. Şimdi hemen bu eğitim şeyini de alalım. Kışla. Şimdi buradan e, buradan yükleyelim ve hemen saldırıya geçeceğiz arkadaşlar. Buradan saldıralım hırsızlara. Bakalım. Ee, hemen herkese böyle tavsiye ederim. Herkes zaten böyle yapıyordur elbet. Buradan da bunların hepsini yollarsak yüzde yüz alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar daha demin dediğim gibi bu videoya yüz like gelirse e, ve bin izlenme gelirse kendi çarımı göstereceğim arkadaşlar. Her şeyimi göstereceğim kendi çarımla ilgili. Adımı neye koyalım? Ben adımı e, yayında koymak istiyorum. E, koyduk arkadaşlar. Ve e, belediye binasını da yükselttik. Ve belediye binası ikinci seviye oldu. Gördüğünüz gibi daha hiçbir şeyi tamamlamadım. Yakında sizinle birlikte tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen şu elmasları alalım. Ee, buradan e, hemen şunu e, toplayalım. Ve bir savaş daha yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen buradan yapalım. Ve on bir elmas vereyim. Ben hemen bir savaş yapayım ve videoyu bitireceğim. Şunu saldıralım yine. Hemen şuradan vereyim ben hepsini. Bir şey olmaz zaten alacağımız için. Buradan alalım. Evet, birinci gitti. Hemen oradan alırız zaten, beş dakikalık iş. Aldık onu da arkadaşlar. Biri zaten gitti. Aa, savaşıyor onunla, alabileceğini sanıyor. <laughs> Ve hadi. Ve aldık arkadaşlar. Kazandık. yirmi tane adamla. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, bu, buraya kadardı. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.